Kura neticesi konut teslimi söz konusu. Bu konut teslimi meselesiyle ilgili anlaşılmayan birkaç konu var. Onu biraz netleştireceğim. Ben TOKİ'den biriyle de görüşme şansım oldu. Yani gayet şeydi, e, ilgili ve yetkili bir isimdi. Özellikle hafta sonunda hazırlık yapıyorlar. E, oradaki belli nüans farkları üzerinden de bir girizgah yaptık. Malatya'dan da bilgileri var. E, bu meseleye bir gireceğim. Bu konut teslimlerinin hafta sonu yapılacağı noktada bugünden yarına e, bir <clears throat> yoğun kura çekimi var. Malatya ile ilgili. Sayın Vali Seddar Yavuz bu konuyla ilgili olarak e, kendi internet sitesi diyecektim, affedersiniz. Valilik internet sitesi de var da sosyal medya hesabından açıklamalar yaptı. Hangi bölgede hangi nokta ile ilgili ne kadarlık bir kura çekimi yapılacak ona da beraber gireceğiz. Hemen onunla başlarız zaten. Ee, Hatay'daki hazırlıklarla ilgili birkaç görüntü var. Onun üzerine oradaki gözlemlerimden bahsetmek isterim özellikle. Ee, değerli izleyenlerimiz, şimdi bu meteoroloji herhalde ayın yirmi beşinden sonrasıyla alakalı söylüyor. Ama aslında bu içinde bulunduğumuz zamanlamada bir ciddi yağışla beraber Ege bölgesinden başlayıp İç Anadolu'ya doğru böyle süpürerek geliyor. Ben biraz önce bir kez daha baktım son kez ne oluyor diye. Malatya'da bu hafta yağış yok görünüyor. Bir geçiş olursa sürpriz olur. Yani e, bugün açık, güneşli bir güne uyandık. Açıkta geçecek. Yarın bir pus geliyor üzerimize. Mesela cuma, cuma, cumartesi inanılmaz güneşli ve çok sıcaktı İskenderun. E, ben akşam saat yedide cumartesi günü bir dışarı çıktım. İnanın üzerimde kaban falan hepsini çıkarttıktan sonra da terledim. Ama mesela dün çok puslu ve kapalı bir hava vardı. Sabahtan itibaren ve fırtına gibi bir rüzgar vardı. Artık kış her bölgeye geliyor. Bizim Malatya ile ilgili de durum var. Bir harita yayınladılar. Onu sizlerle paylaşacağım. İlerleyen dakikalarda bir harita yayınladılar. yedi sekiz noktadan takip etmeye çalışıyorum. Meteoroloji Genel Müdürlüğü başta olmak üzere. Hepsi Ocak ayının çok bereketli geçeceğini söylüyor. Yağışla alakalı. Özellikle Ocak ayının ikinci yarısından sonra ve Şubat ayı içerisinde okulların birkaç kez tatil olabilme ihtimalinden bahsediyor. Yani yirmi santim, yirmi beş santim, otuz santim örtüden bahsedenler var. Ona da bir gireceğiz. Ee, ya başlayalım. Bazı haber başlıklarımız da var. Onlara da bir gireceğiz zaten. Onlara da bir bakacağız hep beraber. Şimdi e, Önemli konular var yine. Onlara biraz detaylandırmaya çalışacağım. Şimdi e, bugünden yarına bazı kura çekimleri var. Malatya'da e, aslında hafta sonuna ilişkin bir hazırlık gibi de görebilirsiniz bunu. Sayın Cumhurbaşkanı dört yüz elli beş bin kura e, neticesi ev teslimi meselesini gerçekleştirmiş olacak. Böylelikle aslında planlanmış bulunan her vilayete özel e, toplam üretilmiş konut sayısı meselesini de kapatmış olacaklar. Şimdi burada izleyenlerimizin kura çekimiyle ilgili o tablolara geçmeden önce bir şeyi habire bize soruyorlar. Haklılar, çok haklılar. Yani kura çekimiyle anahtar teslimi aynı şey değil. Kurayı çekmekle anahtar teslim etmek ayrı mantıklar. Buna bir cümle özellikle girelim. Bir cümle söyleyeyim, sonra şu kura işlerinde nereler var oraya bir bakalım. Sonra biraz daha ayrıntı vermeye çalışacağım bir iki örnekle. O şu, şimdi bu hafta sonunda dört yüz elli beş bin kura demek sizin hangi mahalle, hangi bölge, hangi alandaki TOKİ ya da rezerv alandan konut sahibi olduğunuzun belirlenmesi demek. Nokta atış yeriniz belli. Fakat bu anahtar teslimi anlamına gelmiyor. Bu, bunu karıştırıyorlar. Ya kura çekildiyse anahtarımızı alır, gideriz işte genel temizliğini yaparız bir gün iki gün içinde. Sonra da eşya gelir taşınır. Yok öyle değil. Kura çekildikten sonra bu işin içinin dışının evin falan bu peyzajının şunun bunun içindeki döküntünün şunun bunun bu bazı yapılacak küçük çaplı son detayların bitmesi için de zaman gerekiyor. Mesela beni geçtiğimiz hafta salı günü bir akrabam aradı. Konut kurası çıkmış. Şu an içinde çalışma yokmuş. Yani bu şöyle bir şey anlamına mı geliyor onu mu düşünelim? Bu cumartesi dört yüz elli beş binden sonra artık konut teslimi, anahtar teslimi, e, biz kuralları çektik, yeriniz de belli oldu ya, sözümüzü tuttuk. Bu saatten sonra oradaki taşeronlar üç ayda mı teslim eder, beş ayda mı teslim eder? Böyle mi diyelim? Yani biraz konu tamamen kuraya yönelik bir mi diyelim, demeyelim, dememeye çalışalım. Çok büyük fedakarlıkla çok büyük işler yapıldı ama aradaki süreç çok uzuyor.
Kurayı çekmekle eve girmek, kurayı çekmekle anahtar teslimi aynı şey değil. Bakarız. Şimdi <clears throat> Malatya'nın dışından da var. Ee, mesela Erkenek bölgesinde falan görmüştüm. Bu nedenle e, onlara bir hep beraber bir bakacağız. Ee, nereden başlıyoruz? yirmi ikisi mi, yirmi üçü mü, kaçı? Ha evet, yirmi iki Aralık iki bin yirmi beş tarihinde merkezde bir çarşı projesi burası. Ee, alanın fotoğrafının yayınlanması da işin doğrusunu söylemek gerekirse iyi oluyor. Ee, en azından bir tanıma şansı doğuruyor bu e, bize. Şimdi Malatya Battalgazi bölgesinde bu. Ee, yedi yüze yüz otuz sekiz ada iş yeri kura çekimi bu. Saat onda başladı. <coughs> Görüntüsel olarak bir şey bulabiliyor muyuz Çiğdem? Kura çekim başladı mı? Bir an bir bak ekrana, bir yansıt o zaman. Hadi hayırlı olsun iş yeri. Burada kaç tane olduğunu göremiyoruz. Evet, hayırlı olsun. Hemen bir Fikret Gürsul ismi çıktı. Değerli izleyenler, şu anda e, merkez bir çarşı projesi bu. yedi yüze yüz otuz sekiz ada <clears throat> şu anda kura çekimi yapılıyor. İş yeri kuralları bunlar. Ee, çarşıyı da yani ilk etapta işte kura çekimi yaparak yeriniz belli oluyor. Zaten natamam e, organizasyonlar bunlar. Dolayısıyla artık onun zeminini oluşturmak, sonra uygun hale getirmek, raflar, şunlar, bunlar, tadilatlar derken onun üzerinden e, daha sonra anahtar alıp elinize kilidi açıp hadi bismillah deyip Rabbim bereket versin herkese bu arada. İçini dizmek falan, oturmak ayrı bir hikaye. Şu anda yeri belli oluyor. İsimler akıyor. Zeynep Akgül aktı şimdi, hemen geri verdi. Ee, şu anda bu bölgenin kurası çekiliyor. Pazartesi günü itibariyle deprem bölgesindeki dört ana vilayet başta olmak üzere bu hafta biraz daha yoğun gibi. Hafta sonu Sayın Cumhurbaşkanı'na dört yüz elli beş bin konutla ilgili bir kura çekimi yapıldığı bilgisi ve bir hitabı söz konusu olacak. Ee, Sayın Murat Kurum'un Perşembe ve Cuma günü yeniden Hatay'da olacağını söylediler. Ve e, Cumartesi günü de Sayın Cumhurbaşkanı bölgeye ulaşacak zaten.
Evet. Şu anda gördüğünüz üzere kura çekim işlemi devam etmekte. Şimdi biz şu kurası çekilecek yerleri bir verelim. Olmazsa yayının bir tarafından tekrar akıtırız bunu. Ee, <clears throat> yirmi iki Mart'ta başka bir yer var mı Çiğdem? yirmi iki Aralık mı? yirmi iki Mart nereden çıktı ya? Nedir? Evet, bu defa e, bu kez de yine çarşı bölgesinden bir başka e, şey, geçişler falan yukarı ne kadar enteresan olmuş değil mi? Burası da çarşı projesinde Merkez birde ada olarak yüz yirmi üç, altı yüz altı ve altı yüz yetmiş ikiler. Bunlar da on kırk beşte olacak. Herhalde kesintisiz devam edecek gibi kura çekimi. Bugün sadece bu ikisi mi var? Ben çok yoğun bakamadım ama yirmi ikide var. yirmi üçünde de var. Ee, evet, şimdi bir başka kura çekimini görüyoruz. Bu defa da efendim ben de hemen önümden bulup bu bölgeyle ilgili biraz daha ayrıntı vermeye çalışabilir miyim derdine düşüyorum. Orada e, bu defa kur, konut kurası, e, bir <clears throat> çocuk parkı var. Hemen arkasında bu alan yapılmış. yüz altmış beş konut. Az değil. Yani yüz altmış beş dediğiniz, ya eskiden bizim mahalleler sokaklardı işte, yüz altmış beş tane konut var. Neresi burası? Taştepe. Taştepe, Melek Baba, <clears throat> Hidayet, e, Kiltepe. Bu bölgeyle ilgili böyle bir şey gelince işin doğrusu çok mutlu oluyorum açıkçası. Keşke deprem olmadan kentsel dönüşümle bu işleri halledebilseydik. Yani buraları artık e, girilmez noktadaydı bazı noktalarda. İnsanlarımız daha güzel evlerde otursunlar. Daha konforlu, daha güzel evlerde, daha sağlam evlerde otursunlar. En büyük yıkımların olduğu mahallelerden biri bu. Çevre yolumuzun altındaki Melek Baba, Kiltepe, Taştepe o bölgede. Bakın burada yüz altmış beş tane konutun kura çekimi yapılacak. Saat on ikide. Bu da Merkez e, yirmi dokuz beşinci etap projesi. Zaten gide gele, bakın orada güzel bir basket sahası gibi bir şey var. Yanında bir çocuk parkı konulmuş. E, sosyal donatı alanları falan var. Şüphesiz o ağaçlar maaşlar yükselecek.
Peyzaj işi falan onlar zaman yıllara sari devam edecek ama <clears throat> yani bu bölge e, konutla ilgili başka bir noktaya doğru ulaşınca mutlu oluyoruz. Şu anda konut kura, şey çarşıda bir bölüm kura çekiliyor. Demin canlı olarak birkaç cümleyle bağlandık. Arkasından bir çarşı var. Sonrasında yine bir çarşı projesinden bir etap var. Sonrasında da bu e, çekilecek kura olarak saat on ikide. yirmi ikisinde bir başka e, görüntü geldi. Hemence önümüze. Burası da Merkez yirmi dokuza ikinci etap projesi. Yine Taştepe Hanım'ın Çiftliği Mahallesi arasında. Ne güzel. Allah hayırlı etsin. üç yüz on konut var burada. üç yüz on. Ee, üç yüz on artı yüz altmış beş deyin. Bakın şimdi hem Taştepe hem Hanım'ın Çiftliği böyle mahalle olarak düşünürseniz bu da saat on üç otuzda üç yüz on üç, üç yüz on konutluk bir kura çekimi olarak geliyor. Bu haftaya yönelik böyle bir hız var. Hafta sonunda Sayın Cumhurbaşkanı'na da bir nevi hazırlık olacak zannediyorum. Bugün başka var mı? Evet, bir tane daha olduğunu arkadaşlarımız söylediler. Şimdi bir de hemen onunla ilgili bakalım. Evet, bu da yine yirmi iki Aralık'ta mahalle olarak Taştepe Hanım'ın Çiftliği üç yüz kırk altı, şahane. Bak buradan önünde yine çocuk parkı e, alanı halledilmiş. Burada da üç yüz kırk altı konut var. Kura çekim programında. Demin Taştepe Hanım'ın çiftliğindeki konutları da gördünüz. Bu da saat on dört kırk beşte. yirmi dokuza Merkez yirmi dokuz üçüncü etap projesi olarak adlandırılıyor. Bugünün programı gördüğünüz gibi on, on bir, on iki, on iki kırk beş, on dört, on dört kırk beş olmak üzere gidiyor bugünün kura çekimleri. Arkadaşlarımız bunu size aktaracaklardır, bu kura çekimlerini. Merakla izliyorsunuz. Bu bize yansıyor YouTube'dan falan. Ee, bu nedenle arkadaşlarım bunları zaten sizler için büyük bir zevkle. Sağlıkla, sıhhatle içinde oturun. Allah herkese sağlıkla, hayırlısıyla tadını aldırsın. Bütün sevdikleriyle, sevenleriyle inşallah. Bakın üçüncü yıla doğru giderken Rabbim neler e, gösterecek inşallah. Seve seve kendi mahallelerinde, kendi mahallelerinde, kendi komşularıyla. Evet, diğerlerini de bir görelim. E, yirmi üçüne geliyoruz. Şimdi burada yirmi üçünde e, belli mahallelerin belli alanları üzerinden gördüğünüz üzere e, o sisli alan değil de Ee, orada dikkat çeken e, küçük alan var ya, orası e, özellikle oluyor. Sabahleyin başlıyor yine saat onda. Burası neresi? Burası Niyazi Mahallesi. Size bir şey söyleyeyim mi? Bakın Niyazi Mahallesi'nde ne kadar önemli bir yapı var. Şu solda gördüğünüz soluk olan yerlerde aslında yapılan yerler. Niyazi Mahallesi ilk günden itibaren bizim e, Vuslat'ta hiç yayın durmadı. Deprem döneminde. E, gerek Selahattin Bayrak e, kardeşim Yönetim Kurulu Başkanı, gerek Necdet Akboğa, gerek ben, e, gerek sevgili Nigar kulakları çınlasın. Yani hiç sokaktan düşmedik, caddeden. Sizi dinledik. Ya da o bölgelere gidip durum tahlili yaptık. İnsanlarımız il dışına çıkmıştı. Ee, büyük bir e, teveccüh gösterdiniz. Şehrinizden haber almaya çalıştınız. O sırada işte Vuslat hakikaten önemliydi. Geçen beni e, çok duygulandırdı bir amcam. Konteynerde ayakkabı satıcılığı işi yapıyor. Ee, Özelper bölgesinde. Bir anda e, önümü çevirdi. Duruyordum orada. Dedi ki Allah sizden razı olsun, oradaki arkadaşlarına da söyle. Allah senden de razı olsun amcam dedim. Dedi ki ben dedi hekim, Hekimhanlıyım. Hekimhanlı bir hemşerinizim. Ee, sizi izledim. İzmir'de bizim oğlanın yanındaydık. Bütün havadisi sizden aldık dedi. Ee, yani işte buralarda özellikle şu Niyazi Mahallesi bölgesinden, bak şimdi ikinci bölüme geçti. Bu defa deminki yer soluklaştı. Buraların hepsi yeniden yapılıyor. Buradan o kadar çok e, söylem geldi ki bize. Ya o kadar çok geldi ki <clears throat> Niyazi Mahallesi ne olacak? Bu konuyla ilgili olarak size rezerv alanı alınacak mı? Yani tamamına yakını olunca insanlar bir çare kalmışlardı. Şimdi istersen Çiğdem tekrar bir ilkine gel. İlkiyle başlayalım Niyazi Mahallesi'nin. Ha, oradan başlayalım. Bak oradan yukarıdaki köşeden tekrar ortaya gelecek şekilde aynı güne mahsus saat onda bu bölge var. Burada seksen üç tane konut var. Niyazi Mahallesi dördüncü etap projesi bu. Burada seksen üç tane konut var. Şimdi diğerine gelelim. Burada saat on otuz, burada üç yüz kırk bir konut var. Vallahi Allah razı olsun ne diyelim. Yani süreç şimdi konuşuruz. Kura çekildi, yeriniz belli oldu da anahtarı teslim etmediler. İçine giremediye evrilecek. Onu herkes yaşıyor. Bir konuşacağız. Bak bu da yukarıdaki o bölümle ilgili ama önemli bir kuşak. üç yüz kırk bir konut var burada da. Bir tane de orta göbekte vardı. Çiğdem.
Hemen ortada. Evet, orası da çok böyle yoğun bir yer gözüküyor. Buradan da yüz seksen yedi konutun kura çekimi yapılacak. Kıymetli Niyazi Mahallesi sakinleri, hayırlı uğurlu inşallah şu taşınma işi de olsun. Sağlıkla, sıhhatle içinde hep beraber oturun. Yani sevdiklerinizde, sevenlerinizde hepimize nasip olsun. Burada da yüz seksen yedi konut var. Saat on bir kırk beş. Yarın da dolu dolu geçecek anlaşılan o. Niyazi Mahallesi'nde fark ettiğiniz gibi sağ köşe üst komple ve orta göbek olmak üzere yarınki kurada yeri belli. Başka var mı yirmi üç Aralık? Alalım. Evet, şimdi burası çok enteresan hakikaten. Ee, yoğun bir bölge burası. Ee, bir bakalım kaç konut, onu da bir görelim. Şimdi burada parça parça bir elli üç konut var burada. Saat on üç otuzda çekilecek bu. Burası Cirikpınar Mahallesi. İkinci etap bu. Evet. Evet, şimdi e, burada da burada da e, Pötürge'ye gidiyoruz. Şimdi ilçeler var. İlçelerde de teslimatlar var. Mesela Pötürge'de Köylü Mahallesi'nde kırk dokuz tane konut var. Kura çekim programı yarın saat on dörtte bu şekilde yapılmış. Hayırlı olsun. Devam. Erkenek de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu hangisi? Şimdi hemen bir ona bakacağım. Ee, evet. Burada da bir merkez projesi olarak e, geliyor. Merkez projesinde bu e, bölgeyle e, ilgili olarak da yirmi üç Aralık tarihinde saat on beşte bir kura çekimi söz konusu olacak. yirmi üç Aralık tarihinde. Allah hayırlı etsin ya. Söyleyecek hakikaten çok az şey var. En sonuncu da bir tane Erkenek mi vardı? Yanlış biliyorum ben. Battal Gazi mi geldi geri? Tamam. Taştepe bölgesinden. Dedim ya işte bu Taştepe, e, efendime söyleyeyim. Kaçıncı etap bu? Dördüncü etap. üç yüz seksen dokuz konut. Çok yüksek sayı maşallah. on altı on beş yarın. Koca bir mahalle demek bu. Taştepe, Kiltepe, Hanımın Çiftliği böyle devam ediyor. Farkındaysanız çok yoğun. Ee, bir Kuluncak bir Erkenek kaldı herhalde.
Bu Kuluncak değerli izleyenler, bu İstiklal Mahallesi'nde on üç tane ofis var. Dün Pazarcık'tan geçerken gördüm. Bu bir prototip böyle bir proje. Pazarcık merkezde müthiş yıkım var. Onu söyleyeyim. Hepimiz Malatya'dan bu Adana, Mersin, İskenderun tarafına giderken ya deprem Pazarcık'ta oldu da kardeşim nasıl oldu da merkez bu kadar az yer aldı diyorduk. Orada bir esnafla da görüştüm. Hele bir esnafın yanına bir ablamız geldi ki evlere şenlik. Durun onu da anlatayım size şimdi. Fatma Şahin'e dünyanın lafını ettiler. Ee, suyumuzu, Maraş'ın suyunu aldı da biz susuz bıraktı. sekiz saattir susuz diye. Çok enteresan hikayeler oluyor. Evet, bu burası da e, Kuluncak. Bir tane daha vardı. Ha, Doğanşehir. Erkenek işte. yetmiş üç konut. Erkenek'te bir kardeşimiz var. Ondan duyuyorum arada. Ee, daha yapılacak konutların olduğunu söylüyorlar. Erkenek'te çok ciddi bir yıkım oldu. Erkenek sürgü. Dolayısıyla büyük bir yıkımdı hakikaten. Özellikle öğle depremi. Ee, burada yetmiş üç konutun kura çekimi yapılıyor. Bu da yarın saat on beşte. Gördüğünüz üzere. Peki. Kura çekimi devam ediyor mu? Bir görelim onu. Şunu tekrarlamak isterim müsaade ederseniz. Şimdi e, burada kura çekimi yapılıyor. Bir isim çıkıyor, tamam. Çıkan isme isabet eden yer hak sahibi olarak belli oldu anlamına geliyor. Burada hiç problem yok. Yeriniz yurdunuz belli oluyor. Orada net değişmez. Nermin Üç Kardeş ablamızın yeri mesela belli oldu şimdi. Şimdi geldi oraya, belli oldu. Bu konuda Nermin Hanım ve ailesi yarın eve taşınacak anlamına gelmiyor. Yani pardon, yarın ofise taşınacak anlamına gelmiyor. Burada başka bir şey var. Buradaki hikaye şu. Bu kura çekildikten sonra yeriniz belli ama mesela ofislerde na tamam teslim ediliyor. Temelinin şabını Malatya Büyükşehir Belediyesi atıyor. Ee, düz duvar. Sistematik olarak yerler belli. Abonelerle ilgili sistematik açılmış. Yani maske belli, aksa doğalgaz belli, aksa elektrik belli. Ama evrak götürmeniz lazım. Ee, sonra Bu ne tamam dediğimiz yerde ya raf mı koyacaksınız, bir olarak mı kullanacaksınız, ıslak zemin mi koyacaksınız, parke mi döşeyeceksiniz, mermer mi olacak, ne yapacaksınız, muşamba mı çekeceksiniz, ne düşünüyorsanız. O tamamen sizin hikayeniz. Bu da bir zaman alacak. Ama sizi bunu önce bir teslim etmeleri lazım. Bak o da bir zaman alacak, teslim etmeleri de bir zaman alacak. Ee, biz bir bakacağız ki mesela Mart Nisan ayındayız. İhtimaldir. Konutlarla ilgili olarak da işte son kurallar falan çekiliyor. Ama faraza üç dört ay önce, altı ay önce kurası çekilmiş, yeri belli, ailesini almış, gitmiş. Görmüş ama yapacak işler var. Döküntü möküntü var çok fazla ortada. Mutfak tezgahını falan yapan birileri var. Adam asmış, devamını getirecek. O sırada başka bir yere geçmiş. Oranın teslimi yapılıyor. Oradan buraya geliyor falan. Derken o zamanlamada da bir zaman alıyor. Kura çekimi yapmak hadi hayırlı olsun denilmesi anlamına geliyor. Yeriniz belli. Ama hadi hayırlı olsun gidin yerleşin anlamına gelmiyor. Bir zaman alıyor. Bu bir ay alıyor, üç ay alıyor. Duruma göre altı ay, sekiz ayı buluyor. Ee, zaten kış günündeyiz. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz zamanlamada bir süreç olacak. Bu süreci inşallah en kısa zaman diye atlatalım. Ee, Sayın Murat Kurum'la da bunlar konuşulsun. Son dönem özellikle e, Hatay, Adıyaman ve şu anda Hatay, e, Maraş üzerinde çok yoğun duruldu. E, altı Eylül öncesi de komple buradaydı Sayın Murat Kurum. Tekrar bir gelecektir önümüzdeki haftalarda. Bu hususta bu işin uzamasıyla ilgili e, durumu kendilerine anlatacaklardır. Birçok yerde anlatıyorlar. Dün e, değil evvelsi gündü İskenderun'da bir taşeron firma sahibi vardı. Onun da ifadesiyle dedi ki abi yani teslim ediliyor, kurada yeriniz belli oluyor ama bunun içinin e, bize teslimiyle bizim bunu yapıp bitirmemiz arasında benim yapacağım iş atıyorum mutfak tezgahı, banyo, dolabı, şu bu. İşlerimizin o anları hazır. Hakikaten hazır dedi. Malzeme e, burada şantiye içerisinde biz direkt bloklara girip montajını yapıp çıkıyoruz. Ama bu bir zaman alıyor. Çünkü o sırada üç yüz on tane konut verilmiş oluyor. üç yüz on tane konutun işlerinin e, bitirilmesi bir süreç. Tamamı bitiyor. Sonra anahtar teslimine doğru bir geçiş söz konusu oluyor dedi.
Ee, dolayısıyla bu arada bir zaman olacak. Çarşıda dahil olmak üzere artık buna bir katlanacağız. Mecbur durum bu şekilde. Yani hakikaten çok zor durumda insanlarımız. Ailece bir yere sığınmış adam. Çıkmış işte bari hayırlısıyla oraya geçelim de nerede olacağımız belli olsun diyor mesela. En hafif tarafını söylüyorum. Kirada, bak kirada e, ev sahibi sıkıştırıyor. Hani bana Aralık Ocak demiştin diye. O zor da. Abi çıkartma beni, üç ay var. Vallahi kusura bakma diyor falan. Kiradan anlaşamıyorlar. O da bir hikaye. Rezerv alanlarda itirazlar söz konusu oluyor. Adam diyor ki benim evim işte burada değildi de bu, bu şu kat düştü bana. Ben kabul etmiyorum diyor, itiraz ediyor. O bloktan bir tane adamın anahtarını teslim etmiyorlar. O da bazen komşuların süründürmesi haline geliyor. Adamın da kendine göre itiraz var, ne diyeceksin? İşte bunlarla devam ediyor. Yani süreç kura çekildi, iş bitti, hadi hayırlı olsun değil. Peki bir reklam aramız varmış. Zamanımız birkaç dakika geçmiş. Hemen sonrasında devam edeceğiz.